Everything Bagel'a geldik. Moda'da ara sokaklardayız. New York'ta yediğim bagel'lardan sonra İstanbul'da çok fazla canımın çekeceği bagel tarzında bir yer bulamamıştım. Gördüğüm kadarıyla İstanbul'daki en iyi görünümdeki bagel'lar burada. Çeşit olarak da çok fazla şey sunuyorlar. Sadece bagel değil, aynı zamanda krem peynir olarak da çok fazla çeşit sunuyorlar. Ben BLT Egg and Cheese ismindeki bagel'dan söyledim. Aynı zamanda Peach Fresh isminde bir tane de içeceğim var. Bunu da taze sıkıyorlar sipariş anında. Bir dana bacon'ımız var. Yumurtamız var. Çok güzel gözüküyor. Taze kesilmiş bir domatesimiz var. İçindeki krem peynir frank soğanlı. Biraz daha böyle krem peynirinin tadı ön plana çıkması gerekiyor bence bagel'da. Ama etle beraber, yumurtayla beraber birleşince muazzam bir tat ortaya çıkıyor. Bu arada bagel'ımız Everything Bagel olarak geçen yaklaşık 8 çeşit var orada. Haşhaşlı var, çıtır soğanlı var, jalapeno biberli var, acılı isterseniz parmesanlı var. Ben Everything Bagel'ı tercih ettim ki Amerika'da da en çok Everything Bagel gidiyor. Hocam oldu bu iş. Amerika'daki tadı yakaladım burada bak. Gerçekten olması gereken bagel tadı bu. Bagel ana karakterimiz. Dolayısıyla onu anlatmakla başlayalım. Mayalanma süreci 16-18 saat. Klasik haşlama usulüyle yapılıyor. Amerika'daki klasik reçetenin hiçbir dışına çıkmıyorlar. Bir yıllık bir Ar-Ge çalışmasının sonucunda ortaya istedikleri tarzda bir hamur çıkarabilmişler. Çünkü ne New York'taki su ne New York'taki nem oranı bu hamuru hani oradakine birebir aynısını yapma şansı tanımıyor. Hiçbir zaman öyle bir şey olmaz. Ortaya çok güzel bir şey çıkmış. Ben bunu hani açık yüreklilikle söyleyebilirim. Ben iç malzemesi olmasa bile gelip buradan bagel alırım, evime giderim, kendi sandviçlerimi de yaparım. Yani o kadar güzel bir bagel olmuş. İçecekten de bakayım bir tadına. Çünkü bu da taze sıkılıyor, taze hazırlanıyor sipariş anında. Çok güzel. Fresh. Bunun içinde de şeftali, limon ve üzerinde de bir reyhan dokunuşu var. Burası benim ilk ziyaretim. Bundan sonra sık sık ziyaret edeceğim gibi gözüküyor. Sade krem peynirin haricinde benim yediğim frank soğanlı var. Kurutulmuş domatesli var. Sarımsaklı krem peynirli var. Dereotlu var. Zeytin ve kekikli var ki bence baskın karakter çok güzel olur. Cranberry'li var. Biraz daha böyle tatlı bir şey istediğiniz zaman. Pesto krem peynirli var. Bence gayet güzel. Birçok şeyi kendileri hazırlıyorlar. O yüzden hani krem peyniri de söylemek gerekiyor. Baştan sona onların yaptığı bir peynir. Ben dana bacon'ı tercih etmiştim ama İtalyan şarküteri ürünleriyle hazırladıkları bagel'ları da var. Onu da ilgili olan kişilere de duyurmuş olalım. Fiyatları söyleyelim. BLT Egg and Cheese bagel'ımız 410 TL ve içtiğimiz içeceğimiz Peach Fresh'te 150 TL.